Yine fırtınalar esti gönlümde. Tıpkı kıyamet koparcasına. Dağlar toz duman olur, un ufak dağılır her yana. Sen gittiğin günden beri bu diyarın ne tadı var, ne de tuzu. Öylesine başıboş dolaşıyorum yeryüzünde. Sen olmasan ben de olmuyorum. Seni arıyor gözlerim. Bir Mecnun gibi yollara viran olup kendimi bulmak için seni aramaktayım. Her ne kadar yorulsam da yolum sana çıkacaksa o yorgunluk şifa olur bana. Hani bazen çocuk olmak güzeldir derler ya, bir gün sen çıkıp karşımda durduğun an ruhum öyle çocukça sevinir, öyle mutlu olur ki yeryüzünde sevinç tohumları ekilir. Seni sevmek benim için seni anlamaktır. Benlikten sıyrılıp sen olmaktır. Sen ile beni bırakıp ortada buluşup biz olmaktır. Sevgiden başka bu hayat yürümez. Dünyayı hayatta tutan sevgidir. Ne kavgaya gerek var, ne de düşmanlığa. Bu sevgi yolumuz öyle uzun ki ucu bucağı yok. Sonsuza devam eden bir yol. Sevgiyi iyi anlarsak hayatı da öyle huzurlu yaşarız. Sevgiyle kal.